Lahmacunumda parmigiano. Poel markadır kar ticari. Dediler fenasın hayli şahane. O kadar iyiyiz ki hak ihlali.
Evrimli fırın daha iyidir. Fişekçi. Hadi yeni maça geçelim. Son maçımız. Bunu alırsak alıyoruz. Kaybedersek yani bir şey alamıyoruz. Çok iyi. O sonuncu ataydı iyiydi. Biz daha öndeyiz. Adama bir tık daha anti sayılırız. O patlamasın, güzel. Fişekçi basalım. Hmm. Elektro ejderha. Şöyle bir koç binicisi hem dikkati dağılır hem de geverir. Güzel. Çarpma kötü oldu. Ya hayır, vuramadık. Adam hem ana kule açtı hem de elektro ejderi kesti ya. Vallahi helal olsun, bravo diyelim. O vurur mu? Vurmadı, güzel. Adamda şey de varmış. Atıcı. Halleder orayı. Güzel. Atıcının canının yarısı bile gitmedi. Fırını arkadan basalım. Fişekçi. Hayır ya, fişekçi ölmesin. Öldü. O benim hatam. Şunu alabilir miyiz boşlukla? Hmm. Şöyle bir deneme. Çok iyi. Çok iyi. Maç aldık mı? Hayır. Hadi. Çarp. Çok iyi.
Çok iyi. Arkadan kart biriktirelim. Şöyle oduncu fişekçi. <laughs> Adam ters taraftan deniyor. Şöyle elektrojlar. Güzel. Çok iyi. İyi oyundu deyip tebrik edelim. Teşekkürler. Ve on galibiyet. Bunu da aldığımız güzel oldu. Ve bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.